Arkadaşlar hepinize öncelikle merhaba. YouTube abonelerimize özel bir çekiliş düzenleyecektik. Bunu dün yapmayı planlıyorduk ancak teknik ve istenmeyen birkaç problemle karşı karşıya olduğumuz için Meta şampiyonlarıyla beraber bu çekilişte biraz aksadı. Hepinize bunun için ayrı ayrı, hepinizden bunun için ayrı ayrı özür diliyorum. Kusurumuza bakmayın lütfen. Şu anda abone olan 1400 kişi var ancak bu abonelerin yalnız aboneliğini kapatmayanları görebiliyoruz. Yani aboneliğini gizleyen insanları göremiyoruz. Bu bağlamda da bu 1117 kişi arasından çekiliş yapacağız. Bu 1117 kişi arasından random bir sayı belirleyeceğiz şimdi. 55. Berkay Çakıroğlu isimli YouTube kullanıcısı bize info@meta-lol.com adresinden ulaşabilirler. Ve bu bağlamda da çekilişin ödülü olan gizemli kostümü talep edebilirler. Katılan herkese, bize abone olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çekilişlerimiz düzenli olarak devam edecektir. Yaşanan aksaklıktan dolayı tekrar tekrar özür diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.